Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapmış olduğum civciv ana kucağını ve güvercinin altından çıkarttığım bıldırcınlarımı göstereceğim. Gelin bakalım. Şöyle açalım kapısını. Bakın arkadaşlar. Şurada şöyle iki adet Amerikan Jumbo bıldırcınlarımın yavruları var. Şöyle. Bu civciv ana kucağını nasıl yaptığımı göstereyim size. Şöyle iki tane kare oluşturdum. Ondan sonra şöyle bir bu kalorifer şeylerinin teli. Onu kullandım böyle. Sonra şurada gübre tavası yaptım. Gübre tavası şöyle gördüğünüz gibi. Bunu böyle çekebiliyoruz sonuna kadar şunu kaldırdık mı. Böyle arkadaşlar iki adet. Bugün öğlen çıktılar. Gördüğünüz gibi ayaklandılar. Çok küçükler. Şöyle göstereyim yaptığım yemleri de. Şöyle satın aldığım civciv yemi. Bu ve burada da pekmezli suyum var. İlk 1-2 gün bunları onu veriyorum. Şöyle kavanoz kapağında. Şurada yemi dökülmesin diye kağıt koydum o bölgeye. Şöyle ampulümüz var. Gördüğünüz üzere. Şöyle şurasını şöyle kapağını kapatıyoruz. Şöyle şuradan da şöyle kilitli. Şu bölge ise havalandırma için, yoksa içeri çok havasız kalıyor. Bir de şuralardan var. Şöyle minik havalandırma delikleri. Böyle gördüğünüz gibi şöyle etrafına bakabiliriz. Şöyle. Şöyle. Minnacıklar daha. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.